Bugün sizlerle birlikte sizlerle birlikte ama hareket edemiyorum. Sizlerle birlikte ben bir normal insan olayım. Sizlerle birlikte sizlerle birlikte ve arkadaşımla bunu yapıyoruz işte. Şimdi e, canlı yayında bir kişi bize şey diyordu. E, böyle bana Minecraft'ta düz dünya olmasın, normal dünya olsun, girintili çıkıntılı dağlar filan olsun, okyanuslar olsun, dereler olsun ama ağaçlar olmasın dedi. Ve ben de burayı temizlemeye başladım ve bugün sizinle bunu temizleyeceğiz. Gel. Arkadaşım da yardım etmeye gelecek. Peki şu ne? Şu niye uçuyor? Ha. Bu şuradan uçuyor gözüküyor mu? Gemimizi çıkartalım, gemiye zarar gelmesin. Bu arada modları koyacağım. Çok güzel bir modpack hazırladık. Onu da sizinle paylaşacağım. Bu modpack'te oynayabilirsiniz. Güzel modpack yani şehir falan. Ne yapalım? Mantarları önce bir temizliyorum ben. Burayı tabii ben hızlandıracağım. Şimdi olsun diye. Bir de bize bir çakmak lazım. Aga. Aga ne abarttın lan? beş olsun. Benim takipçilerim yapar. Ben güveniyorum onlara. Evet. Zaten modpack'te shader'lar, e, texture pack'ler, modlar hepsi birleşik bir dosyada size geliyor. Yani ben bunu size zip olarak atacağım. Çünkü benim Mac'im var. R A R, R A R dosyası olarak atamam. O yüzden zip olarak atacağım. Zip'i açacaksınız falan filan, oradan modpack'imize ulaşırsınız. Yani güzel texture pack'ler de kullanıyorum, kullanıyorum bu arada. Ama bir tek şu texture pack'i atmam. Çünkü bu texture pack arkadaşlar e, bir yedi ve beta'da oluyor. Yani çok eski. O zaman onu ben kullanmayacağım. Biz çevreyi yok etmeye başlayalım. Ben de bunu kullanacağım ve bu iyi bir şey oldu bana, benim için de. Önce ağaçları yakalım. Siz gerçekte yapmayın. Ben de yapmıyorum. Oyun olduğu için yapıyoruz. Yani yoksa biz böyle bir şey yapmayız. World Edit var ama kullanmıyorum. Çünkü e, eğer silersem şu çıkıntılı yerler de silinir. O yüzden o zaman atalım.
Attım aga. Bu arada E dört M C de yüklü. E, e, eğer Essential olmazsa E dört M C'den de yapabilirsiniz. Hani Essential'ınız yoksa benim premiumum yok, ben sadece E dört M C kullanacağım diyorsanız E dört M C'de kullanabilirsiniz. O da yüklü modpack'in içinde. Şimdi biz bunları bir yapalım. Gelelim o zaman. Ben bir bu çevreyi bir sileyim ve geleyim. Ya bu ben niye video girişi yapıyorum ki? Benim video çıkışı. Aga konuşsana dilsiz gibi. Evet merhaba. Arkadaşlar bitirdik. Adayı ufaktan bir dolaştırayım. İsterseniz. Böyle şurada ağaç şey yok, orada bir şey. Ben şaka yapmıştım. Onu ben şeyden ekledim. Onu sileriz arkadaşlar. Şurada böyle bir sahil gibi bir yer bırakmak istedik. Sonra buralar full çim. Şöyle buralarda kum bıraktık azıcık. Şurada lav vardı. Üstünü kapattık. Bir tek şurası açık oldu. E, çimler böyle olmasaydı daha iyiydi. Şurada azıcık şeyler kalmış. Sorun yok. Kapattık onu da. Yok. Senin ekranı görmüyorsun. Ya kısacası bakın full böyle. Şurayı boş verin. Orası sizinle alakalı değil. Orası farklı dünyadan karışmış. Bakın ada komple böyle arkadaşlar. Şurada küçük ada, burada da bir tane küçük ada var. Onun dışında hiçbir şey yok yani. Ağaç mağaç yok. Bir tane ağaç var, onu da sileriz zaten. Koyarım. O zaman kapanışa geçelim. Mi? Göster. Niye yaptın ki? Evet. Bunu yaparsanız çok seviniriz. Video, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.